Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz.
Abla öyle yapmayalım.
Evet, kimse göremiyor Lila. Biz böyle bir oyun oynuyoruz. Tamam, böyle kartlarımız var. Bir de böyle bir tane şeyimiz var. Bunu bilirsek şey yapıyoruz.
Abla öyle yapmayalım.
Niye?
Böyle yapalım. Durun.
Böyle görüyor bizi. Böyle görüyor.
He.
Evet. Şimdi biz şimdi kartlarımız var. Geri koyabilir miyim? Geri koyalım şunları.
Ama ben nasıl sıkıldım ya.
Nasıl sıkıldın? Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi bilmeye çalışacağız. Şimdi bunlar bir tane seçiyorum ve kimse bakmıyor. Evet. Bunu hemen koyuyoruz. Ters yapmışsın. Sen de bana soru koyacaksın deme. Bak bana. Şimdi bana koy. Çık bakalım. Bir tane.
Bakayım şuraya.
Tamam. Koy. Hadi.
Bunu sen bilmiyorsun.
Bilmiyorum diye bir şey yok, koyacaksın.
Bilmiyorsun.
Bakayım.
Bilmiyorsun.
Tamam, koy.
Koymuyorum çünkü bilmiyorsun.
Bilmiyorum. Biliyorum. Garson. Yapma öyle.
Gerçi bilmiyordum.
Biliyorum. Ben her şeyi biliyorum. Tamam, her şeyi biliyorum. Ah.
O zaman bunun İngilizcesini biliyor musun?
I am chair.
Yeah.
Ne?
Koltuk
Ya tamam. I am chair koltuğun İngilizce I am chair işte. Hadi koy şöyle.
Bunu bilmiyorsun bak.
Bir yüzücü. Ya biliyorum, her şeyi bilmiyorsun deme ama illa oyun olmuyor öyle.
<laughs>
Hadi bir tane koy şöyle. Biliyorum, her şeyi biliyorum. He, biliyorsun bilmiyorsun deme, ben her şeyi biliyorum.
O zaman Salende'nin ismini biliyor musun?
Ay, oyundaki kartları her şeyi biliyorum, meslekleri.
Saçı biliyor musun?
Saçı işte biliyorum. Şimdi seninki böyle uçak biniyoruz. Böyle kim sürüyor uçağı?
Uçakçı.
Uçağı kim sürüyor?
Oyununu kurancı.
Uçağı kim sürüyor? Bu son şanstı. Yoksa alamayacaksın.
Abi, adı bizim süremiz bitmiş.
Başlatmadık ki daha.
He, doğru.
Hadi.
Abi hiç görmüyorlar arkadaşlar.
Hadi hadi. Buraya biraz. Hep bozma. İla şimdi bizim şeyimiz ne? Yani buradaki kart ne?
Uçak
Arkadaşlar, buradaki kart pilot.
Pilotçu.
Pilotçu demedim. Pilotçu değil. Koyar mısın şunu işte? Bence böyle kalsın. Pilotçu değil.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Bir. Şunu koyar mısın? Neyse.
Arkadaşlar yorumları yazın.
Tamam, yazsınlar. <laughs> Hatırlamıyor musun?
Ne?
Yorumda yazın arkadaşlar ne? Ne o sence?
Ben biliyorum. Sen de biliyorsun, biliyorum.
Ha, şu şu. Pilot.
Pilotçu. Tamam.
Pilot ama pilotçu değil. Yanlış söyledi.
Abi seninkisi ışıklar bozuluyor ya. Yani sönüyor. Açmaya çalışıyor, açmıyor. O kişinin geliyor, tamir ediyor. O kişinin adı ne?
Elektrikçi. Doğru.
Artık oynamayalım.
Niye?
Oynamayalım.
İyi, tamam. Gel yardım et hadi şunları yapmama.
Bakıyorum. Nerede o?
Burada.
He, aldın mı? Ben de açayım. Kapatayım şunu. Kapatıp açmayı çok seviyorum da o yüzden öyle yapıyorum. Kapan. He. Olmadı, dur.
Nerede ya? İp. Bence ip kayboldu. İp nerede?
Burada.
He. Bağlıyorum. Hep böyle. Bunları da koyuyoruz.
Ama ben babama bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Baba hadi. Baba hadi oyna. Hadi baba oyna.
Evet. Koydum. Evet arkadaşlar. Böyleydi.